Herkese merhabalar. Bugünkü test konumuz Hyundai Bayon bir dört Jump paket arkadaşlar. Aracımız Hyundai tarafından iki bin yirmi bir yılında ülkemizde B S U V kategorisinde üretilmiş olan modellerinden bir tanesi. Bu arada üretimi tamamen Türkiye'de yapılan, hatta Avrupa pazarına bile ihraç edilen bir araç olduğunu özellikle ve özellikle değineceğim. Hatta ufak ufak trik detaylar var. Bunlardan da bahsedeceğim bu video içerisinde. Şöyle aracın etrafında biraz turlayayım. Zaten sokaklarda, caddelerde fazlasıyla gördüğünüz bir araç. Benim incelemem biraz gecikti, haklısınız. Fakat elimdeyken bunu da sizlere burada çekip paylaşmak istedim. Ee, gelelim motor seçeneklerine. i yirmi ile birebir de aynı segmentte yer alması sebebiyle tamamen hem şase yapısı hem de motor seçenekleri sebebiyle fazlasıyla ortak yanları var iki aracın.
Diyelim.
bir dört M P I ve bir sıfır turbo beslemeli benzinli motor seçenekleriyle ülkemiz piyasalarında görmemiz mümkün bu iki aracı. Zaten yerden yükseltilmiş bir i yirmi olarak değerlendirmekte fayda var. Fakat Bayon'un şöyle bir artısı var arkadaşlar. i yirmiye göre donanım seviyeleri en alt seviyede bile fazlasıyla yeterince dolu. Yani hatırlarsanız bir önceki videomuzda i yirmiyi anlatırken oldukça hani fiyat performans değerlendirmesi, değerlendirmesi yapmıştık. Affedersiniz. Ee, bu fiyat performans değerlendirmesini bu araçla yapacağımız zaman arada dağlar kadar fark olduğunu göreceksiniz. Zaten içeriye geçtiğimde ne demek istediğimi de anlayacaksınız. Şimdi bu aracın şöyle ufak bir trik detayı var. Ondan bahsedeceğim. Az önce de söylediğim gibi Türkiye'de üretilip Avrupa'ya bile ihraç edilmiş araçlardan bir tanesi kendisi. Şu görmüş olduğunuz anten, e, yerli üretim, yerli üretim araçlarımızın hepsinde var. Fakat Türkiye pazarında e, üretilip Türkiye pazarına satış yapılan e, bayonlarda mevcut. E, peki Avrupa pazarına satış yapılan bayonlardaki fark ne? Donanımsal ufak tefek detaylar var. Yine yerli üretim oluyor arkadaşlar. Fakat şu arkada görüyor musunuz? M G'de var. Yine Clio, yeni kasa bir Clio var şurada. Onun üstünde şöyle balık sırtı anten var. Bilmeyenler için anlatıyorum. Balık sırtı anten eğer bu araçta mevcutsa demek oluyor ki hem yerli üretim hem de Avrupa pazarına ihraç edilmiş, edilmek için üretilmiş daha doğrusu e, Bayon modellerinden bir tanesi. E, peki neden Türkiye pazarında böyle bir iki ayrım görülüyor? Çünkü zamanında arkadaşlar bu araçları o kadar fazla talep görmüş ki Türkiye pazarının için üretilen araçlar yetişememişler ve Avrupa pazarına ihraç etmek için üretilen modellere dahi Türkiye pazarına çekip satmak istemişler. O dönemde böyle bir durum yaşanmış. O sebeple de böyle ufak ufak detaylarda farklılıklar görebilirsiniz caddelerdeki bayonlarda. Şimdi Bayon'un ön yüzünden başlayalım. Gördüğünüz gibi Böyle küçük detaylarımız var. Hyundai şuraya güzel bir logosunu koymuş. Hemen altında mercekli bir farı var. Şu yapıyı hatırlarsanız eskiden Nissan Juke'da bayağı bir yadırgamıştık. Ama gözümüz öyle bir alıştı ki artık bu parçalı yapılar artık hoşumuza bile gitmeye başladı denilebilir. Hatta Bayon'un en son kasasında, yani en son revizyona uğradı bu kasa. Hatırladığım kadarıyla geçen sene itibariyle yeni modelini caddelerde gördük. Ee, orada şu görmüş olduğunuz led parça ön tarafı tamamen kaplıyor. Hatta fotoğrafı bulabilirsem sizlere ekranda da şu anda göreceksinizdir. Ee, gayet güzel, yakışıklı bir görüntüye sahip oldu. Bundan da daha güzel bir görüntüye sahip olduğunun düşüncesindeyim ben açıkçası. Gördüğünüz gibi böyle tatlı, güzel bir ön far grubuna sahip. Şuradakiler de gündüz ledi olarak geçiyor arkadaşlar. Logomuz yine panjurun hemen üst tarafında. i yirmilerde biliyorsunuz ilk başta panjur üzerinde kullanılmıştı. Sonra tamponun üzerine almışlardı. Daha doğrusu kaputun ucunu almışlardı. Yani o da güzel bir revizyondu. Fakat Bayon'un görüntüsü bana daha çok hitap ediyor açıkçası. O sebeple de Bayon'a fazlasıyla değineceğim. Bu görmüş olduğumuz paket jump arkadaşlar. Yani, e, yani Bayon'da görebileceğiniz en boş paketlerden bir tanesi. Evet, bu yakışıklı jantlar da arkadaşlar on altı inç. E, lastik ebatımızda iki yüz beş elli beş on altı. E, donanım seviyesi arttıkça on yedi inç jantlar da bu araca geliyor. Yani gayet güzel bir görüntü bütünlüğü oluşturuyor on yedi jantlarda. on altı jantlarda etli olması sebebiyle, e, sürüş izlenimleri açısından daha konforlu, daha kaliteli bir sürüş sizlere sunuyor. Tabii ki, e, bu S U V sallantısını bu araçta birazcık daha yaşıyorsunuz. Ya tabii ki daha üst segment böyle Tucson gibi ya da Santa Fe gibi bir araç olarak değerlendirmeyin bunu. E, fakat hani yollarda görebileceğimiz bu crossover mantığında olan B S U V'lerde gayet bu, e, hoş tatlı sallanmaları vesaire hissettiğiniz zaman yani o yüzde bir gülümseme ifadesi bırakıyor size. Şöyle arkasından bahsedeyim. Yani güneşin azizliğine uğruyoruz biraz, kusura bakmayın ama hani çok da tanınmamış bir araçtan bahsetmiyorum. O sebeple de şöyle detaylarına girebildiğim kadar gireceğim yine. Evet, arka stop grubumuz bumerang yapıya sahip. Ee, şöyle dış bükey bir görüntüsü de var. Şöyle baktığımızda. Fakat bu stop grubumuz halojen olarak geliyor. Ee, paketleri yükselttikçe Elite ve Elite Plus, Elite Boss paketlerine çıktıkça da bu stop grubunda ledleri görmemiz mümkün oluyor. Şu ortada görmüş olduğumuz, e, fren lambası da normalde bunda aktif değil. Onu da ekstra olarak belirteyim. Evet, buraya kadar gelmişken bagajımızın ebatlarına bakalım. Bagajımız yine buradan açılıyor. Şöyle bırakıyoruz.
Yani i yirmiye göre yine yerden yükseklik açısından bir tık daha fazlasını bizlere veriyor. Bagaj hacmi olarak tabii ki i yirmiden daha fazlasını veriyor arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermeye çalışayım. Toplamda dört yüz on bir litrelik bir bagaj hacmimiz var. Hemen bunun altında da normalde stepnemiz olması lazım. Fakat Ama cam paketlerde stepne gelmiyor. E, donanım seviyesini yükselttikçe orada güzel böyle, hatta üzerindeki orijinal jantıyla birlikte güzel bir stepne setimiz oluyor aracımızda. Yine şuradaki güzel detaydan bahsedeceğim. yirmide çok dikkatimi çekmişti. Bunu yeniden çıkarıyoruz yerinden. Şuradan da. Bunu buradan bırakıyoruz. Pandizottan kurtuluyoruz. Yükleme eşiğimiz zaten gayet başarılı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bagaj hacmimiz de dört yüz on bir litre, gayet yeterli. Yükseklik açısından da bu avantajı sağladığımızda Bayon bize fazlasını bile sunuyor. Evet, şurada güzel bir ışığımız var arkadaşlar. Burada da yangın tüpümüzü muhafaza edebileceğimiz güzel bir kancamız var. Onun dışında yeteri kadar bize alanda sunuyor zaten kendisi. Şunu hemen yerinden çıkaralım. Evet. İttiğimiz zaman da böyle yerine oturuyor arkadaşlar. Hani öyle takması çıkarması çok zor bir parça değil. Yine burada güzel bir tutamacımız var. Kapanma şeklimiz de böyle. Evet, aracın içine ufaktan ufaktan geçelim. Yine bir kapı testi. Ön tarafa da bakalım. Gayet başarılı. Evet. i yirmiden hiçbir farkı olmayan bir iç kalite arkada da mevcut. Yine parmağım vardı arkadaşlar. Gerçekten diyorum. Bunu abartı olarak kabul etmeyin. Şöyle içeriye geçelim. O kadar sert plastikten yapılmış ki ciddi anlamda zorlayıcı. Evet, kapı kapanma sesi zaten çok hoş. Hyundai'ları ben bu konuda çok beğeniyorum. Yine kapı gözümüzün içerisinde bir tane su şişesi saklayabileceğimiz bir alan var. Arka camlarımız otomatik. Yine şunların böyle bir güzel bir kromajla kaplı olmasını isterdim. Fakat yine plastikten kaplı bir, e, kapı tutamaçlarımız var. Evet, ortaya bakalım, bu sefer farklı bir şekilde kolçağımız mevcut ve burada bir U S B çıkışımız var, güç çıkışımız var. Gayet kullanılabilir. Onun dışında yine o etiket burada arkadaşlar. Bu etiket bu sefer çok dikkatimi çekmiyor. Çünkü araç yapı itibariyle birazcık daha geniş bir kokpite sahip. O sebeple de baktığımda şuradaki etiket çok fazla dikkatimi çekmiyor. Diğeri daha birazcık daha kompakt bir iç hacme sahip olduğundan dolayı hani yakınlık açısından daha ulaşılabilir bir noktadaydı. O sebeple de çok fazla beni uğraştırmıştı. Bakalım, izofixlerimiz var gördüğünüz gibi. Orta kolçağımız maalesef yok. Orta kolçağımız bulunmuyor. Arka ceplerimiz bulunmuyor.
Onun dışında evet, ayarlanabilir bir kemer yok arkadaşlar. Yükseklik ayarı yapılamıyor. Ama ne var? i yirmide özellikle değinmiştim bu konuya. Gördüğünüz gibi e, yan duvarlarımızda airbaglerimiz mevcut. Hemen yan kanallarımızda da airbaglerimiz var arkadaşlar. Şurada etiketlerini göreceksiniz. Yan kanallarda etiketlerimiz mevcut. Bak, güvenlik seviyesi olarak Bayon i yirmiden oldukça daha fazla seçenekler sunuyor bize, en boşunda dahi. Onun dışında şurada gördüğünüz gibi bir okuma lambamız var arka tarafta. Bu da güzel bir detay. Onu da söylemeden geçmek istemedim. Şu tarafa geçeyim. Evet, hemen arka çaprazından görüntü bu şekilde. Yani kokpitini bence güzel, başarılı bir şekilde yapmışlar. i yirmide beğenmiştim fakat Bayon'da şöyle pedal farklılıkları da mevcut. Gördüğünüz gibi kromaj detaylar bu araçta hoş, güzel şeyler sağlamış bütünlük açısından. Yine kalite kullanım parçalar biraz da farklılık gösteriyor bu araçta. Ön tarafa geçtiğim zaman onlardan da bahsedeceğim. Güzel detaylarımız var. Yani birebir de neredeyse aynı gibi durabilir ama ufak ufak böyle küçük trik detaylar mevcut bu araçta. Bakalım ön tarafta bizlere neler sunuluyor, onlara bakalım. Evet, binmeden hemen şöyle pedal setimizi gösterelim. Dinlenme alanımızda yine aynı şekilde kromaj. Ben bunları Volvo'ya yapmak için bayağı bir araştırdım. Ciddi maliyetler ee, karşılıyor insanları. Gerçekten hani böyle basit gibi gelebilir. Bunlar güzel detaylar arkadaşlar. Yine bu tarafa bakalım. Yani buralar sürekli kullanılan alanlar. Bari buraları yumuşak yapsaydınız diyeceğim ama maliyetten kaçmak için bu tip şeylerde de göz ardı edilen durumlar oluyor maalesef. Evet, burada da güzel bir saklama alanımız var. Yine su şişesi buraya da koyabileceğimiz kadar büyük bir alan bizleri karşılıyor. Şurada bir el tutamacımız mevcut. Yine dört camımız otomatik. Şuradaki kumanda modüllerinde görüyorsunuz zaten. Küçük şöyle detaylarımız var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Havalandırma menfezi üzerinde. Gördüğünüz gibi direksiyonu i yirmiden benzerlik gösteriyor arkadaşlar. Ee, yine otomatik farlarımız mevcut burada. Gördüğünüz gibi fasılalı sileceklerimiz var. Onun dışında şurada küçük bir bilgi ekranımız mevcut. Yalnız şurada piyano bilek detaylar var. Bu piyano bilek detaylar i yirmide yoktu. Şöyle bakalım. Burada bir dijital olmasa da manuel bir klima sistemimiz mevcut. Yine burada bir on iki voltluk soketimiz var. U S B'miz var. Ee, ekstra olarak, e, bu araçta bir de buraya şarj ünitesi gelmiş. Şarjımız için de burayı kullanabiliyoruz. Yani U S B'yi bağladım.
E, müzik müzikleri oradan sağlıyorum. Multimedyayı oradan sağlıyorum diyelim. Aracı e, mesela telefonu şarj edeceğim zaman mecburen bunu çekmek zorundaydım diğer i yirmi aracımızda. Ama bunda ne yapmışlar? Arkadaşlar buraya da ilaveten bir tane daha U S B koymuşlar. Şarj için burayı kullanabilirsin demişler. Bence güzel bir detay. Onun dışında şurada tamamen boş olarak geliyordu i yirmide. En azından bunda park modülünü iptal edebileceğiniz bir buton koymuşlar. Burada da güzel bir saklama alanı yine bizleri karşılıyor. O da güzel bir detay. Bakalım. Evet. Yani şu durum beni oldukça rahatsız ediyor. Belki kaliteli bir malzemeden yapılmıştır bilmiyorum ama bence bu birazcık daha böyle yani amortisörlü bir sistem olmalıydı. Çok mu maliyet teşkil ediyor bu tür şeyler bilmiyorum. Ama bence olmalıydı arkadaşlar. Onun dışında içi herhangi bir kadife vesaire gibi bir şey yok. Tamamen plastik. Ama derinlik açısından ve kullanım açısından gayet şöyle göstereyim. Güzel bir alan sunuyor bizlere. Evet, tabii ki güneşliklerimizden bahsetmeyi unuttuk. Ee, bir aydınlatma vesaire gibi bir şey söz konusu değil. Yine aynı şekilde bu tarafta da öyle. Herhangi bir şekilde aydınlatmamız yok. Fakat donanım seviyesini arttırdığınız zaman şurada hemen bir aydınlatma geliyor. Bu araçlarda aklınızda bulunsun. Onun dışında bakalım bir de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu neydi? Karartmalı dikiz aynasıydı arkadaşlar. Karartmalı dikiz aynası manuel olarak geliyor bu araçta. Olsun. Yani, yani bu donanım seviyesinde bence verilebilecek en güzel şeyleri vermiş zaten araç bize. Evet, gördüğünüz gibi sustalı bir anahtar tercih etmiş Hyundai, yine her zamanki gibi o meşhur anahtarını kullanmış bu araçta da. Fakat e, üst donanım paketlerinde arkadaşlar anahtarsız çalıştırma sistemi geldiği için şu sustalı anahtar olmuyor. Daha farklı güzel bir anahtarı var o aracın da. Eğer test aracı olarak gelirse onu da sizlere göstereceğim. E, aracı yarım kontak yaptığınızda ya da söndürdüğünüzde e, güzel animasyon ve e, nasıl diyeyim anonslarla sizi çağırıyor ve uğurluyor. Gördüğünüz gibi rahatsız edici bir anons değil. Güzel bir animasyonla da araç bizi karşılıyor. Söndürdüğümüz zaman da böyle tatlı anonslarla bizi uğurluyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, aracımız Jump paket, yani Hyundai'nin en boş Bayon modellerinden bir tanesi. Fakat üst kategorilerde şunlar var. Jump'ın hemen bir üstünde Style, Elite, Elite Bose paketleri mevcut. Şimdi Style bu araçtan bir tık daha dolu. Elite en dolularından bir tanesi. Fakat Elite Bose'da şöyle bir farklılık oluyor Elite ve Elite Bose'un arasında. Bose müzik sistemi geliyor araçta. O da hani araç kullanım esnasında aldığınız o müzik tınısı bambaşka bir yapıya bürünüyor. Bunun hem testlerine baktım hem de Bose'ye çok hakim olan birisi olarak söylüyorum. Hani J B L ve Bose gibi müzik sistemleri aracın içerisine girdiği zaman aracın kullanımı bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Hani kullanım detayları artık size daha çok haz vermeye başlıyor. O sebeple de yani Elite ve Elite Bose arasında kalsam çok büyük bir fiyat farkı yoksa eğer Elite Bose'u tercih ederdim sanırım diye tahmin ediyorum.
Olmazsa da Bose müzik sistemini sonradan ilave ettirirdim. Çünkü zaten hala hazırda bir örneği, bir şeması mevcutmuş. O şekilde düşünüyorum açıkçası. Evet, sizlere Bayon'dan aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi son değerlendirmelerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, son değerlendirme olarak e, Bayon'un i yirmiden oldukça güzel farklılıkları var. Bayon bir kere yerden yüksek bir araç. Aynı e, şaseyi kullanmasına rağmen araç yolda tutunma açısından benzer özellikleri gösteriyor. Fakat daha çok böyle yatma eğiliminde bulunuyor i yirmiye göre. Böyle bir dezavantajı var. i yirmi daha kompakt hareket eden bir araç. Çünkü daha minimal bir araç olduğunu düşünürsek. Fakat Bayon'un şöyle bir avantajı var. Hem bagaj hacmi daha büyük arkadaşlar. Hem daha iri bir araç olduğunu gösteriyor. Ama eni açısından baktığınızda araç birebir de i yirmi ile aynı. Sadece yükseklik açısından ve uzunluk açısından bir tık farklı. O şekilde değerlendirmek gerekli bence. Ee, fakat yani park açısından vesaire, yani i yirmide yaptığınız manevralar neyse bu araçta da onları yapabileceğinizi size söyleyebilirim. Bunu unutmayın. Onun dışında bir dört M P I ve bir sıfır, e, turbo beslemeli benzinli motor seçenekleriyle geliyordu bu araç yine. Yani orada bir farklılığımız olacak. Yine şunu unutmayın. Siz kullanım şekliniz nasılsa bu aracı bence öyle tercih etmelisiniz. Fakat yeni model, o size az önce de fotoğrafını paylaşmış olduğum yeni kasayı istiyorsanız bir sıfır turbo seçenekleriyle geliyor bildiğim kadarıyla. Eğer bir farklılık varsa altta not olarak da yazarım size. bir sıfır turbo seçeneğiyle geldiği için büyük ihtimalle ben hani öyle bir bütçeye sahip olsam ve böyle bir araç alacak olsam bir sıfır turbolu o kasa, en son kasa Bayon'u tercih ederdim. Hatta donanım olarak da Elite Boost bulabilirsem Elite Boost'u tercih ederdim büyük ihtimalle. Yani bu araçlarda Elite ve Elite Boost bence gayet tatminkar bir, e, boyuta çıkaracaktır sürüşü diye tahmin ediyorum. bir sıfır performanslı değildir bir dörde göre. Hani çok böyle bir afaki bir performans yoktur. Fakat, e, yakıt tüketimi açısından ve hani hızlanma açısından bence bir dörde göre daha başarılıdır diye tahmin ediyorum. Fakat ülkemiz açısından değerlendirecek olursak L P G'ye bağlanabilir bir araç olması sebebiyle yine bir dört M P I motorlar fazlasıyla bir dönem satıldı. Hala da satılmaya devam ediyor. Bunu da unutmamak lazım. bir sıfır turbolu seçeneği sunduğu için Hyundai, e, sadece benzinli bir motorla, e, sürüş kullanımında bulunabileceğinizi unutmayın. bir dört M P I'yi aldığınız zaman da L P G'li bir motor seçeneğiyle, e, sizleri araç ilaveten karşılamış olacak. E, böyle bir tasarruf sebebine de sebep olacak aslında. Öyle düşünmek lazım. Yine bir dört M P I ve, e, bir sıfır turbo beslemeli motor seçeneği arasında kalırsanız arkadaşlar altı nokta altı bir dört M P I'nin yakıt tüketimi olduğunu unutmayın. Yani aşağı yukarı yedi litre civarında, sekiz litre civarında maksimum görebileceğiniz rakamlardan bahsediyorum. O civarda bir yakıt tüketiminiz var. Yine aynı şekilde bir sıfır turbo beslemeli motorda ise karma tüketim beş nokta sekiz. Bunlar karma tüketim arkadaşlar, şehir içerisinde bir litre, bir buçuk litre daha fazla olduğunu düşünebilirsiniz. İkisi de yüz beygir güç veriyor bizlere. Fakat en önemli farklılık, birisinde turbo var, birisinde yok. Hangisinde olup olmadığını biliyorsunuz artık. bir dört M P I'de turbo yok arkadaşlar. Düz kara sistem, normal sistem bir, e, Atmosferik bir motora sahip. Adını dilime getiremedim, kusura bakmayın. E, diğeri de turbo beslemeli benzinli bir motora sahip. Turbo beslemeli motordaki, yani bir sıfır motordaki D C T şanzıman yarı kavramalı bir şanzıman. bir dört M P I'deki atmosferik motordaki şanzıman ise altı ileri otomatik bir şanzıman. Yani bu tercih tamamen yine size kalmış bir, e, tercih diyebiliriz. Onun dışında Bayon, Kona, e, bunlar, e, Hyundai'nin S U V segmentinde üretmiş olduğu B S U V kategorisinde yer alan iki araç. Fakat Kona'ya göre daha ucuz olabilmesinin, e, sebebi de birazcık daha, e, i yirmi şasisinin, e, kullanılmış olması, i yirmiye daha çok göz kırpması, i yirmiye daha yakın olması, donanım seviyeleri açısından da i yirmiye daha yakın olması, birazcık daha ucuz üretilmiş bir, e, B S U V araca bindiğinizde unutmayın bu aracı kullanırken. Evet, sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Bayon'un içerisinden her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Eğer bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bana destek vermek için yorum yapmayı muhakkak unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.